Elazığ Belediyesi Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında başarılı olan öğrenciler ödüllendirildi. Elazığ Belediyesi beş on bir Haziran Çevre Koruma Haftası etkinlikleri kapsamında Sıfır Atık için Okullar Yarışıyor etkinliğinde başarılı olan öğrencileri ödüllendirdi. Yarışma kapsamında il genelinde okullarını temsil ederek başarı elde eden çocuklara belediye ekiplerinin hazırladığı çeşitli hediyelerin yanı sıra teknik gezi düzenlendi. Gezi kapsamında Elazığ Belediyesi birinci Sınıf Atık Getirme Merkezi gezdirildi. Daha sonra Elazığ Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü ekipleri Ahmet ve İfakat Gülaçtı İlkokulu'ndaki miniklerle bir araya gelerek çevre temizliği konusunda bilgilendirmelerde bulundu. Elazığ Belediyesi'nin çevreci maskotları Yağmur ve İklim'le birlikte keyifli vakit geçiren miniklere hediyeler dağıtıldı. Öğretmen ve aileleri Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na ve belediye ekiplerine teşekkür ettiler.
Öğrencilerimizle beraber iki ay önce seksen yedi kilo kadar bir atık pil topladık. Elazığ Belediyesi Zuhal Hanım ilgili müdürümüze teslim ettik. Sağ olsun, kendilerine de teşekkür ediyorum huzurlarınızdan. Bizleri ödül için davet ettiler. Biz de çevre haftası dolayısıyla öğrencilerimizle beraber, öğretmenlerimizle beraber sıfır atık tesislerini ziyarette bulunduk. Kendileri topladığımız ödülü atık pil nedeniyle kendileri okulumuz adına bir ödül töreni düzenledi burada. Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'na, tesis müdürlerimize, Zuhal Hanım'a, huzurlarınıza ben çok teşekkür ediyorum.
Keban İmam Hatip Ortaokulu olarak bir atık pil yarışması düzenledik ve Keban'ımızda yirmi beş mevcutlu bir okulda seksen yedi kilo atık pil toplayarak belediyenize başvurduk. Belediyenizin yaptığı bir yarışmaya. Belediye başkanımıza, Zuhal müdürüme çok teşekkür ediyorum. Bizleri bu yarışmada e, destek verdiler. Gereken ödülleri çocuklara dağıttılar ve biz çocuklara geri dönüşümün önemini anlatmaya çalıştık.